Selamlar arkadaşlar, Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, Fed'in toplantısını özellikle bekledim. Onun için video atmadım. Hani pazartesi, salı günü atmadım. Dün de zaten toplantı vardı arkadaşlar. Dedim bugün hem o toplantıyı dinleyelim hem de fikirlerimi söyleyeyim. Bir de piyasayla alakalı beklentim ne, neler oldu, neler bitti, buna değinelim. Bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her videomuzun altında mail adresimiz var. Twitter hesabımız var. Mutlaka Twitter'a gelin arkadaşlar. Tweetleri okuyun. Sağda solda saçma sapan şeyleri okuyup saçma sapan çizimleri takip edeceğinize, sürekli çizgi çizen tipleri takip edeceğinize gelin bari ufkunuzu genişletin. Twitter hesabımızda her videonun altında. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar beklendiği gibi 25 baz puan faizi indirdi. Faizin böyle bir kere inmesi, iki kere, üç kere inmesi mevzusu değil. Bazıları diyor ki abi bak 3 aydır iniyor. Niye hadi başlamıyor? Çünkü hala yüksek. Çünkü hala yüksek. Çok basit bir örnek vereyim sana. 2017'de faizler zaten düşük. Bak 2017 boğası. Faizler zaten düşük. Ondan sonra 2016'da olan halving'in etkisi var. Hala QE'nin etkisi var 2017'de. Şartlar müsait. 2020'ye bakıyorum. Helikopter para dağıttılar. Pandemi nedeniyle millete para dağıttılar. Faizler sıfıra indi. Politika faizleri sıfıra indi. Devasa bir para basıldı. 4 trilyon dolarlık. QE muslukları sonuna kadar açıldı. Mega QE. QE dediğim bilmeyenler için söylüyorum, parasal bollaşma. 2020'de de bu yapıldı. Ya kardeşim 2025 gözünü açıp göremiyor mu ya insanlar? Arkadaşım QE yok ortada daha. Dün küçük bir QE, küçük bak küçücük mini mini bir QE sinyali verdiler. Para basımı küçük. Yani mesela örnek vereyim. Kripto marketten çalınan paraları düşününce dün piyasaya enjekte edileceği söylenen para devede kulak misali. Küçücük bir para Powell söyledi. Neyse o da bir şey. Hadi ilk kıvılcım diyelim. Hadi o da yine bir şey. Hadi başlasın da bir şekilde diyoruz. Tamam. 2025'te böyle bir ortam var mı baba? He? Faiz yüksek. Bak faizler yüksek. QE yok. Tamam QT bitti ama daha QE yok. Tahvil getirileri yüksek. Amerikalı bir yatırımcı kafasız mı kriptoya gelsin şu an? Tahvil getirileri yüksek. Ben sizin gözünüzü açmaya çalışıyorum. Gaza gelmeyin. O günler gelecek. Kripto piyasası şaha kalkacak. Ama bunun zamanını verenlerden uzak durun.
Dün bir tanesi çıkmış yine böyle. Arkadaşlar işte 50 baz puan indirim yapacak. Kaçırmayın bu fırsatı arkadaşlar. Şöyle danışmanlık paketimiz yok, şöyle yok böyle. Milleti gaza getirip duruyor. Hiçbir şeyin hiçbir yere kaçtığı yok arkadaşlar. Hiçbir yerin hiçbir şey. Evet, bir gün fiyatlar artık fena yükselecek. Onu biliyorum. Bunun arkasındayım ama böyle gaza gelmeyin. Makro taraf hazır değilken Twitter tam bir çöplük. Çizgi çizip duruyor adam. Ya neyin çizgisini çiziyorsun arkadaşım? Balinalar, bak balinalar marketi 120'den 80'e indirdi mi? İndirdiler. Peki o market tekrar balinalarla 80'den 120'ye Bitcoin'i taşıyabilirler mi? Evet, taşıyabilirler. Yani 120'den 80'e yıkan balinalar 80'den 120'ye taşımayı da bilirler. Bir sıkıntı yok. Peki balinalar, sadece balinalar boğa koşusunu başlatabilirler mi? Hadi çıkarsınlar marketi 8-10 trilyona. Total market cap'i balinalar çıkarabiliyor mu 8-10 trilyona? Makro koşullar oturmadan, yerine gelmeden. Balina bunu yapabilir mi sizce? Hadi yapsın bakalım yapabiliyorsa. Balinaların yaptığı kısa vadeli pumplardır. Balinaların hareketlerine ve alımlarına da ihtiyacımız var bu arada. Tamam, onu bir şey demiyorum. Ama boğa koşusunu sen makro koşullar yerine oturmadan başlatabilir misin sence? Bilanço genişlemesi daha başlamadı. Faiz hala yüksek diyorum arkadaşlar. Adam diyor ki düşüyor ama. Ya düşüyor da hala yüksek abicim, yüksek. Adam ne düşünüyor biliyor musun? Parası olan büyük bir yatırımcı diyor ki kardeşim tamam kriptoda potansiyel olabilir falan filan ki şu anda daha piyasa ayağa da kalkmadı. Ya ben tamam faiz oranı hala makul seviyede, ben dolarda dururum yani, ben niye geleyim ki şimdi riskli piyasalara? Adam böyle düşünüyor böyle. Bunu anlaman lazım. Demek istediğim olay bu. Faiz düşüyor ama daha hala bizim istediğimiz seviyeye inmedi. En azından bir 3'ün altına falan değil mi? İnmesi. Bu bir. İkincisi ki o bile yüksek. Daha da düşmesi daha da işimize yarar. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Yani ben niye sürece inanıyorum? Bak tüm bu olumsuzluklara rağmen altcoin'lerde yükseliş, yani kripto para piyasası kaçınılmaz diyorum. Niye? ABD'nin bütçe açığı 2 trilyon dolar. İçeriye giriyor ABD. Düşün. Sen 2 kazanıyorsun. Evden yapılan harcamalar 4. Ne anladım ben o işten? Bütçe açığı ortada. QE'nin yapılması gerektiği, çünkü borca dayalı bir sistem. Kaçarı yok. Yani ne yapıp ne edip o parayı enjekte edecekler piyasaya. Para basacaklar yani. Hiçbir şey olmasa ABD'nin borcu için olacak. Bu da riskli piyasalara para akmasını sağlayacak. Yani kriptolar yükselecek. Altındır, gümüştür, kriptolar yükselecek. Sadece tarih veren şarlatanlardan uzak durun. Ve bunlara yanaşmayın arkadaşlar. Makro tarafın pişmesi lazım. Kripto para piyasasını takip eden bir adamın öncelikle makroyu iyi okuması lazım. Tamam mı? Finans sistemini iyi okuması lazım. Sonra temel analiz, en son teknik analiz arkadaşlar. Tamam mı?
Trader bir adamsındır sen. Balina hareketleri kısa vadeli sana pump dump sağlıyordur. Sen oradan kar ediyorsundur. Tamam, ona bir şey demiyorum. Ama spotta bekleyen bir adam bunlara kapılmaması lazım. Şu an dün 40 milyar dolarlık mini bir QE, tahvil alımı, yani bono alımı daha doğrusu. Yani kısa süreli tahvil, yani onu demeye çalışıyorum aslında bonolarda. Bu çok büyük bir para mı? Yok. Bu piyasadan mesela çalınan paraları düşünün. Kripto para piyasasından. Yani enjekte edilecek para çok mu büyük bir para? Yok, değil. Ama bir yerden başladı işte FED. Verileri göreceğiz diyor adamlar. Daha netlik yok. Bir sonraki yani toplantı toplantı karar vereceğiz. Belli ki bu dönemde pandemideki gibi değil. Bakın pandemide bir kriz vardı. Acilen önlem almaları gerekiyordu ve acil davrandılar. Acil davrandılar. Faizler sıfıra kadar çekildi ve 4 trilyon dolar para, tabii o da kademeli olarak basıldı ama piyasaya verildi. Çünkü işler çok kötüydü. 2017 boğasında da hali hazırda ortam zaten iyiydi. Bir sıkıntı yok. Ama şimdi bu döngüye geldiğimiz zaman, bu döneme geldiğimiz zaman işler farklı. Çünkü Fed ne diyor? Kardeşim ben diyor yavaş yavaş kademeli bir şekilde yapacağım. Neyse biz bunu zaten erkenden fiyatlıyoruz. Bize sinyali bile gerekiyor. Bakın ben tekrar ediyorum, bazı insanlar benim dediklerimi yanlış anlıyorlar. Abi biz parasal bollaşmanın başladığı gün mü hemen kripto olarak uçacak? Hayır, biz beklentiyi al haberi sat diye bir olay vardır. Biz erkenden bunu fiyatlamaya başlarız arkadaşlar. Bu döngüde de belli ki yavaş yavaş. Ha bir kriz çıkar, bir kaos olur, bir savaş çıkar. Fed'in acil para basması gerekir. O ayrı bir şey. O daha da hızlandırır işimizi. O ayrı bir şey. Tabii umarım savaş çıkmaz. Hani bundan insanlar zarar görmez, ölmezler diyelim de hani para diyerekten yani insan hayatından o kadar daha da önemli değil diyeceğim ama dünyayı yönetenler ne yazık ki çok umurlarında olan bir şey değil. Bilanço genişlemesi olmak zorunda. Bakın notlarımı aldım. QE şart, TGA'nın hazine hesaplarının düşmesi lazım ki piyasaya para aksın. Reel faizler şu anda yüksek. Reel faizler yüksek ya. Ben niye geleyim kriptolara yani? Ben bir yatırımcı olarak niye kriptolara geleyim yani arkadaşlar? Politika faizi zaten düşüyor ama yine yüksek. Tahvil getirileri de yüksek. Dolayısıyla hala daha zamanımız var. Şimdi bu vadeli işlem açan bir takım kerizlere gelelim. Adam diyor ki Fed faizi indiriyor abi 25 baz puan. Boğa başlayacak abi. Bu sefer tamamdır artık. Hadi long pozisyon açalım diyen kerizleri de gece vakti bir güzel avlamışlar. Bu piyasada vadeli işlemlerle bu adamlarla baş edemeyeceğini bir türlü anlamayacaksın değil mi? Bir türlü anlamayacaksın. İlla kazıklanacaksın yani. İlla. Aklına koydun yani. İlla beni gelsinler soysunlar. Bakış açısı bu. Adamın bakış açısı bu abi. Yani diyor ki yok abi bak bu sefer boğa geliyor. 25 bas gaza getirenler var şimdi. Gaza getiren tipler de var şimdi.
25 baz puan abi indiriyor. Abi bu sefer uçacağız. Hadi long pozisyon. Geceleyin yine bir operasyon çekmişler. Korkunç bir likidasyon miktarına yine ulaşmışlar. Bu piyasada baş edemezsin bu adamlarla. Bakın büyüklerle masada olmanın başka bir yolu yok. Yok. Yani bir şeyler gecikiyor diye sen de diyorsun ki ben bekleyemem, spottaki malımı alayım, ben hemen vadeli de parayı kırarım diyorsun. Orada da sağıyorlar adamları. Orada da soyuyorlar. Yapma etme dememe rağmen insanlar tabii ki yapacak bir şey yok. Sürece olan inancımda zerre değişiklik yok. Eğer Amerika'yı ve finans sistemini biraz biliyorsam, o paranın mecburen basılması gerektiğini biliyorsam, ABD'nin bütçe açığını biliyorsam, TGA'nın hazine hesabının düşmesi gerektiğini yeni yılla birlikte biliyorsam, kripto paralarda yükselişe sonuna kadar ben lafımın arkasındayım. Sadece boğa şu tarihte başlayacak, bu tarihte başlayacak. Şöyle, inanın bana ben de öyle deseydim benim kanalım şimdi 100.000 takipçi olmuştu. Ben ne dedim size? Bizim insanımız dürüst konuşanı sevmez. Doğru konuşanı sevmez. Bol yalan söyleyeceksin. Bol bol yalan söyleyeceksin. Böyle var ya, yalanlarının sınırı olmayacak ki takipçi sayın öyle artar. Onu da ben kendi vicdanıma yediremem. Tamam? Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yani onu da ben kendime yediremem. Gerçek neyse sizlerle onu paylaşıyorum. O an, o beklediğimiz süreç gelecek. Temkinli olun. Yapabiliyorsanız doğru noktalardan gıdım gıdım doğru noktalardan maliyetlerinizi düşürmeye çalışın. Çünkü adam diyecek ki para kalmadı. Yapacak bir şey yok dostum. Yapacak bir şey yok. Para kaldı kalmadı ben bilmem. Eğer bu piyasada olmak istiyorsan, eğer ortalamanın çok çok altında, ortalaman çok yukarıda kaldıysa, örnek veriyorum. Yani daha doğrusu şöyle, ortalaman kötüyse diyorum, onu demeye çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Alım yap. Eğer kaliteli bir ürünse o, doğru bir ürünse ona ekleme yapıp ortalamayı aşağı çekeceksin. Yani ben bu süreçte değişen bir şey yok arkadaşlar. Yani dün Fed'in yaptığı açıklamalar öyle çok çok böyle etkili, çok böyle aşırı pozitif bir şey değildi. 25 baz puanı zaten bekliyorduk. Bir de bu ufak bir mini QE operasyonları falan. Bunlarla beraber varlık alımları yapacağız dedi işte bu söylediği para. 30 gün içerisinde 40 milyar dolar enjekte edilecek. Çok büyük bir para değil ama en azından bir şekilde başlamış oldu. O anlamda bunu da değerlendirebiliriz. Benim bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.